Arkadaşlar bugün sizinle evet arkadaşlar bugün sizinle birlikte kafa topu oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane maç yapacağım. Ee, sonra e, video bitecek. Bir tane maç yapacağım arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar. Birinciyim şeyde, amatörlük üçte. Evet, e, beş like geçerse e, bu serinin devamı gelebilir, kafa topu serisinin. Hadi maç başlasın arkadaşlar.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Başlasın.
Bakalım kim önce davranacak? Maç golle başladı.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir gol attı.
Sürekli doksanı görüyor. Çivi gibi çaktı.
İngiltereli Nehir'le oynuyoruz arkadaşlar.
Golü üstten arıyor.
Evet.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Top ağlarda ve gol. İyi bulursa gol olur. Gol, gol, gol.
Evet arkadaşlar.
Şimdiden goller yağdı. Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Maç şimdi üç üç.
Evet arkadaşlar, çok çekişmeli bir maç.
Mükemmel bir kafa golü.
Evet arkadaşlar, çekişme had safhada.
Sürekli doksanı görüyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Çekişme had safhada.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Evet, devam ediyoruz.
Anlaşılan oyuncular... Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine. Kalan süre oynanmaya devam ediyor.
Ee, biraz ping var arkadaşlar. O yüzden kaybediyorum. Topun içinden geçiyorum gördüğünüz gibi. Yani normalde kaybetmem aslında. Ama birazcık ping olduğu için kaybediyorum. Yani bu normal bir maç değil. Bu pingli bir maç.
Havadan vurdu.
Ama e, işte öyle arkadaşlar.
Galibiyeti garantilemek üzere.
Evet.
Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar fırtına çıktı. Neyse tamam tamam. Dindi fırtına.
Saniye kaldı.
Ama ben bu pinge rağmen yeneceğim arkadaşlar. Göreceksiniz. Göreceksiniz arkadaşlar. Benimle gurur duyacaksınız arkadaşlar.
Kaleyle kalesini gole kapadı.
Evet arkadaşlar, yeneceğim arkadaşlar. Kendime inanıyorum.
Ateşli top geldi. Kurtarmak.
Evet arkadaşlar, kazanacağım.
Zamanda farkı kapatmaya kararlı. Müthiş oynuyor. Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. Kalesinde devleşti.
Hayır.
Hakem son düdüğü çaldı.
Hayır. Neyse arkadaşlar.
Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani izleseniz olur. Yani görüşürüz arkadaşlar.
Hmm. Evet. Sanırım kapatamadım videoyu. Dur en baştan deneyeyim. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Dur şunu da göstereyim. Görüşürüz.